Selam. Bebeğimizin örmeye devam ediyoruz. Şimdi bu videoda kollarını öreceğiz. Şöyle bakın, karpuz kolları var. Üst kısmı ve alt kısmı iki parçadan, yani iki farklı parça örülüyor. Önce bebeğimizin ten rengi olan alt kolunu örelim. İpimi aldım. Sihirli halkamın içine 5 tane sık iğne dolduruyorum. İkinci sırada her sık iğneye 2 tane batarak toplamda 10 sık iğneye ulaşıyorum. Şimdi 13 sıra boyunca 10 sık iğne öreceğim ya da artırma ya da eksiltme yapmadan 130 sık iğne öreceksiniz. İçini de bir miktar elyafla dolduracaksınız. Şöyle biraz örelim. Sonra da kolun üst kısmını anlatalım. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Siz devam edeceksiniz. 130 ilmeğe tamamlanana kadar kolunuzu bu kısmını öreceksiniz. Bundan 2 tane öreceksiniz. Şimdi şu kısmı anlatayım size. Kullanacağım diğer ipi alıyorum. Alt kısmında ip bırakıyorum. Burayı dikiş payı için bırakacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Döndürdüm ve ilk zincire batıyorum ve kapatıyorum. Şöyle bir halka yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Dibine batıyorum. 1, 2 kere de alıyorum. Bir sonrakine batıyorum. 2 kere de alıyorum. Başını doladım, yine aynı yere batıyorum. 2 kere de alıyorum. Bu sırada toplam 20 ikili trabzanınız olacak. Yani her zincire 2 tane ikili trabzan yapacaksınız. 14 olmuş. 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. İlkine battım ve kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını doladım ve toplamda her boşluğa batarak 20 tane ikili trabzanım olacak. Yani bir sıra düz öreceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yine bir sıra 20 ikili trabzan öreceğiz. Bir sonraki sırada da zaten bitireceğiz. Şunu şöyle içeriden çıkaralım. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Ve bir sıra eksiltme yapacağım. Yani 2 ilmeği beraber alacağım. Toplamda 10 tane ikili trabzanım olmuş olacak. Dikiş payı için bir miktar ip bırakarak kesiyorum. Bunu daha sonra elyafla dolduracağız. Şurayı dikeceğimiz için bu kısmı göstermek istiyorum. Şöyle ortalıyorum ve iki yüzü birbirine denk getirerek dikiyorum.
En son burada da bir kere sıkılıyorum ve şöyle kapattım. Bu ipimi de koparmıyorum. Daha sonra o ipimle gövdeyi dikeceğim. Bu kısma da elyaf dolduracağız. Ve bundan aynısından iki tane öreceksiniz kol için. Daha sonra iki kolu birleştirmeyi size ben zaten birleştirirken bebeğimize göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Bir önceki videoda bebeğimizin güllerini ördük. Topuzunu ve süsünü. Şimdiki videomuzda bebeğimizin kolunu anlattık. Bir sonraki videoda başka şeylerle görüşmek üzere. Siz şimdilik bu kadarını örün. Diğer videoda görüşmek üzere.